İyi günler. Üçüncü kahvemize geldik. Ee, Voonka Coffee Collagen'le yapacağımız kahvemiz hazır. Bu kahvenin içine Hindistan cevizli şurubumuz var ve Hindistan ceviz sütünle yapıyoruz. Çok güzel bir kahve çıkaracağız burada ön plana yine. Kahvemiz hazır, sıcacık, daha yeni demlendi. Ondan yüz mililitre kahve koyuyoruz. Yine oranını tam elli elli yapıyorum burada. Ee, ufak bardaklarımızdan, piccolo bardaklarımızdan yapıyoruz. Kolajenlerimiz hep hazır. Kolajenimizi koyduk. Güzel bir karıştırma. İyice karışsın çünkü kolajenle kahvemiz. Beautiful. Şurubumuz hazır. Coconut şurubu. on mil koyuyoruz, fazla değil. Göz kararı olarak yapıyorum ama on mili senelerdir yaptığım için problem değil. Sıcacık Hindistan ceviz sütümüz hazır. Sütümüzü koyuyoruz. Son bir karıştırmamızı yapıyoruz ki bütün tatlar birbirine karışsın içmeden evvel. Kahvemiz hazır içmeye. Bir tadına bakayım ilk önce. Hindistan cevizi seviyorsanız çok çok güzel bir kahve. Ee, Voonka Coffee Collagen'le yaptığımız Hindistan cevizli e, sütümüzle beraber herkese bol kahveli günler dilerim.